NATO'nun İslam'la Savaşı, Murat Akan, Hayat Yayınları. Şimdiye kadar NATO hakkında pek çok makale, pek çok kitap yazıldı. Ancak sözde komünizme karşı bir askeri güvenlik paktı olarak kurulan NATO'nun İslam'a karşı yürüttüğü savaş konseptini bugüne kadar kimse gündeme getirmedi. Oysa NATO aslında kuruluşundan beri bir Haçlı ordusuydu. Bunu bin dokuz yüz doksan yılına kadar gizlemeyi başardılar. Ancak Tapınak Şövalyelerinin Haçlı seferlerinde yapmış olduğu görev bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra resmen NATO'ya verildi. Komünizmin çökmesiyle birlikte NATO'nun yeni düşmanı olarak İslam seçildi. Üst Akıl isimli kitabıyla dünyayı yöneten küresel çeteyi deşifre eden araştırmacı yazar Murat Akan, bu kitabıyla da evangelizmin küresel ordusu derin NATO'nun İslam'la olan savaşını ifşa ediyor. Aynı zamanda A B D'nin NATO'yu kullanarak Türkiye'yi nasıl savaşsız işgal ettiğini de çarpıcı belgelerle ortaya koyan yazar, derin NATO'nun bin dokuz yüz doksandan sonra İslam dünyası ve Türkiye'ye çektiği örtülü operasyonları belgeleriyle gözler önüne seriyor.